Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün AYT denemesine devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın AYT denemelerinden 5 tane denemesinden derlediğim sorulardır bunlar. Şimdi fonksiyonlardan yaklaşık AYT'de 2 soru çıkacak direkt fonksiyonlardan. Ayrıca tabii fonksiyonun bağlantı olduğu bir sürü konu var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani fonksiyonlar konusu çok önemli. O yüzden bu dersi dinlemenizi tavsiye ediyoruz şimdi. Birinci sorudan başlayalım. Böyle bir fonksiyonda arkadaşlar eğer cevap ax artı b şeklinde ise, yani birinci dereceden ise fx'i ne yapıyoruz? Ax artı b şeklinde seçiyoruz. Şimdi yazıyorum. Ax artı b artı x yerine 6 yazıyorum. 6 artı b eşittir. X yerine 5 yazıyorum. 5a artı b eksi 4x. Gördüğünüz üzere böyle bir eşitlikte x'in katsayılarını x'in katsayısına eşitliyorum. A eşittir eksi 4'e eşitliyorum yani. Getirip a yerine eksi 4 yazıp b, b 2b yapar. Eksi 4 yazarsak eksi 24. Burada da eksi 4 yazarsak eksi 20 yapar. Artı b'dir. B'yi bu tarafa atıyorum. Eksi 24'ü bu tarafa attığım anda b eşittir 4 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Yani fx'imiz ne olmuş oldu? Eksi 4x artı 4 olmuş oldu. Devam ediyoruz. İkinci soruda bu fonksiyonda böyle bir fonksiyon, bakın fonksiyon ama içinde nedir? Logaritma da vardır. 3 önce bir çarpı atalım. F 3 çarpı ln x'i bulmuş olalım. Şu değerleri bulmak istiyorsak şurayı fx haline getirmek zorundayız arkadaşlar. Yani 3 ln x'i x eşitliyorum. Buradan 3'ü karşıya atarsam ln x eşittir x bölü 3 olur. E'yi karşıya taban atarsam x eşittir e üzeri x bölü 3 olur. Getirip yerine yazıyorum arkadaşlar. Fx ne oldu? Ln x yerine e üzeri x bölü 3 yazdım. Üzeri 6 var çarpı e var. Şimdi bakalım fx ne oldu arkadaşlar, bakalım. Sadeleştirirsek 2, yani ln e üzeri 2x yaptı. Şurada da birinci kuvvet var ya, artı 1 yapar arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliriz. Yani fx'imiz 2x artı 1 önüne çarpı atarsam ln e'den ln e de 1'dir zaten. Fx'imiz ne oldu arkadaşlar? 2x artı 1 oldu. Şimdi bakalım f1 bölü 2 diyor. Birinci maddeye bakalım. F1 bölü 2'ye bakalım. 2 çarpı 1 bölü 2'den 2'ler gider. Artı 1 daha 2'ye çıkar. Tam sayı çıkar. F1 bölü 3'e bakalım. 2 çarpı 1 bölü 3 artı 1'den tam sayı çıkmaz arkadaşlar. Bu gitti. Üçüncü maddeye geçiyoruz. 1 bölü 4'e yazalım.
2 çarpı 1 bölü 4 artı 1'den. Bu da tam sayı çıkmaz. Yani 1 bölü 2 artı 1 çıkıyor. O da 3 bölü 2'dir. Bu da tam sayı çıkmadı arkadaşlar. Yani cevap yalnız 1'dir diyoruz. Devam edelim. Üçüncü soru fx eşittir ax artı b fonksiyonu daima artan diyor. Arkadaşlar fonksiyon daima artansa x'in katsayısı yani eğim aslında sıfırdan büyük olmak zorundadır eğim. Devam ediyoruz. Gx fonksiyonu cx artı d demiş. Daima azalan diyorsa x'in katsayısı c sıfırdan küçük olmak zorundadır arkadaşlar. Olduğuna göre a eksi c en küçük değerini soruyor değil mi? Şimdi c'yi eksiyle çarparsam a sıfırdan büyük olur. C de eksi c'den yer değiştirirse <clears throat> arkadaşlar sıfırdan büyük, eksi c sıfırdan büyük olmuş olur. Taraf tarafa topluyorum. A eksi c sıfırdan büyük olmuş oldu. Sıfırdan büyük en küçük sayı kaçtır arkadaşlar? Sıfırdan büyük en küçük sayı 1'dir. Devam ediyoruz. Diğer soru. Tam sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları tanımlanıyor. Buradan ne verilmiş? G1 verilmiş. F fog 1 verilmiş. Önce G1 bulalım. G1 yani n yerine 1 yaz diyor. Yani 1 artı K yapar. F 1 artı K artı F2'yi bulalım arkadaşlar. F2 G 2 artı K olur arkadaşlar. Sonra F fonksiyonunda 1 artı K yazıyorum. 1 artı 2K yapar. Artı G fonksiyonunda yazıyorum. 2 artı K'nın karesi yapar. Artı K var değil mi? Eşittir eksi 1. Şunun karesini açarsam 4 artı 4K artı K'nın karesi yapar arkadaşlar. Burada toplarsak K kare bir tane K kare var. Artı 4K burada var. 2K burada var. 6. 1K da burada var. 7K yapar. Artı 4 burada var. 1 burada var. Eksi 1 de bu tarafa artı geçerse 5 6 yapar. 0. Burayı 6'ya 1 diye K'ya K diye çarpanlarına ayırırsak K eşittir ya eksi 6'dır ya da eksi 1'dir. Bize neyi soruyor? K'nın en büyük negatif değerini yani eksi 1'i soruyor arkadaşlar. Diğer soru. Yukarıdaki grafiği verilen f fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi tanım kümesi ne bakalım. Eksi 3 dahil mi? Değil. Buradan takip ediyorum arkadaşlar. 2 dahil değil. Yalnız fonksiyonda 4 dahil olduğu için yani bu f0'ın karşılığı olduğu için arkadaşlar burada bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3 de var mı? Dahili boş gösterilmiş. 3 dahil değil. Bu şekilde yapıyoruz. Birleşim 3'ten devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle takip ediyorum. 7 dahil mi? Değil. Dahil arkadaşlar. Şu şekilde tanım kümesini bulmuş olduk. Eksi 3, 3, 3, 7. Yani cevap Denizli'dir diyoruz. Diğer sorumuz arkadaşlar. Böyle bir eşitlik verilmiş. F1'e bakalım önce bir.
X yerine 1 yazıyorum. 1'in karesi artı 1'den 2. F2'yi bulmak istiyorsam F1 ile F2'yi toplamam lazımmış. 2'nin karesi artı 2'den ne yapar? 6. F1 yerine 2 yazarsam, şuranın yerine 2 yazarsam F2'miz ne olur arkadaşlar? 4 olur. Evet. 1 2'ye gitti. 2 4'e gitti. Bir tane daha değer bulalım. F3'ü bulalım. F1 artı F2 de var tabii ki. Şöyle yapayım. Eşittir 3 yazalım. 3'ün karesi artı 3'ten 9, 12 yapar arkadaşlar. Şurası ne çıkmıştı? F1 artı F2 6 çıkmıştı. 12'den. F3 ne yapar arkadaşlar? Görüyorsunuz. 6 yapar. Yani bu da 2 katı çıktı. Hepsi 2 katı çıkıyor. Demek ki F4'ümüz ne çıkacak? 8 çıkacak. F5'imiz ne çıkacak? 10 çıkacak. Topladığımız anda değil mi? 18 olarak cevap bulmuş oluruz. 18. Yani 1 doğru. F1'in fonksiyonudur demiş. Bakalım. 1 neye gitmişti? 2'ye. 2 4'e gitmişti. 1'in fonksiyonu da aynı değere gitmesi gerekiyor. 2 yanlış arkadaşlar. F 1'e 1 fonksiyon görüyorsunuz. 1 2'ye, 2 4'e hep 2 katı gittiğine göre bu 1'e 1 fonksiyondur. Doğru. Yani cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. 7. soru. Eşitliği verilmiş f eksi 1'i. Bir fonksiyonda f eksi 1 soruyorsa parantez içine eksi 1 eşitlememiz lazım. Ax artı b bölü bx artı a'yı eksi 1'e eşitliyorum. Şurayı çarpı atarsam ax artı b eşittir. Eksi bx eksi a olur. Karşıya artı atarsam x'li terimi ax artı bx olur. Buradaki b'yi karşıya eksi atarsam eksi a eksi b olur. Eksi 1 parantezini alırsam, buraya da x parantezini alırsam a artı b eşittir. Eksi 1 parantezinde a artı b olur. Şimdi a artı b'ler birbirini götürür. X eşittir ne çıktı? Eksi 1 çıktı. Yani x yerine eksi 1 yazmamız gerekiyormuş eksi 1 bulmak için. 2 çarpı eksi 1 artı 3 eşittir 1 çıkar arkadaşlar. Yani cevabımız 1'dir. Devam ediyoruz. F artı G fonksiyonun görüntü kümesini soruyor. Önce bir tanım kümesini bir bulalım arkadaşlar. F artı G'nin. Eksi 3'e eksi 2'de arkadaşlar büyük olanı alacağız. Sol tarafta büyük olanı alacağız. Eksi 2. Sağ tarafta da küçük olanı alacağız. Tanım kümesini bu şekilde bulacağız. F artı Gx'i bulalım. Ne yapar? X, x daha 2x yapar. 1, 2 daha 3 yapar. Şimdi sınırları yerine yazıyorum arkadaşlar. 2 yerine yazıyorum. Eksi 2 çarpı 2 artı 3'ten ne çıktı? Eksi 4 eksi 1 çıkar. Tamam. Bir de 4'ü yerine yazalım. 4 çarpı 2 artı 2'den 3'ten 8, 11 yaptı. Yani eksi 1 ile 11 aralığı. 11 kapalı olur arkadaşlar. Çünkü 4 kapalı. Yani cevap Ceyhan olarak bulmuş oluruz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Bakıyoruz. Şekildeki çubuk aynı kalınlıkta ve homojen yapıda 1 ve 2 parçalardan oluşmaktadır. Bu parçaların uzunlukları sırasıyla 1 ve 2 birim, ağırlıkları ise 2 ve 3 gramdır diyor. Bu çubuklarla ilgili diyor x'ten x birim uzunluğundaki OM parçasının ağırlığı biçimde bir fonksiyon tanımlanmış diyor. Buna göre fx'in 2-3 aralığındaki ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi 2, 3 dediği bir birim burada var. Yani şu aralıkta bir değer arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu birden 3 birim değil mi şurası? Şurası 3 birim. X birim burası olduğuna göre şuraya ne düşer arkadaşlar? 3 eksi x düşmez mi? Düşer değil mi? Ben şu uzunluğu, şurası zaten bir birim. Mavi uzunluk bir birim. Şu uzunluğu bulmak istiyorum arkadaşlar. Onu da nasıl bulacağım? 2'den 3 eksi x'i çıkartacağım. Ne yapar? Eksinin eksisi artı x yapar. 2'den 3 çıkarsa eksi 1 yapar. X eksi 1'miş şurası. Güzel. Şimdi arkadaşlar şu bir birim zaten 2 gram. Onda bir sıkıntı yok. Fx eşittir diyelim. 2 çarpı 1 gram neyse, 1 çarpı 2 gram neyse artı x eksi 1'i ne yapacağız? Orada önemli. 2 gram 2 birimi 3 gram ise x eksi 1 birimi x gramdır deyip, neyse y diyeyim de şurayla karışmasın. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2y eşittir 3x eksi 3 yapar. Y eşittir 3x eksi 3 bölü 2 gram olur. Yani getir burada yerine yazıyorum. 3x eksi 3 bölü 2'ye yazıyorum. Fx eşittir. Buradan ne oldu? 2 kere 2 4 artı 3x eksi 3 bölü 2'den 3x artı 1 bölü 2 olarak cevabı bulmuş olurum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Derslere yine devam edeceğiz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.